Şimdi ben bugün bir tane arkadaşla muhabbet ediyorum. Dedi ki abi dedi ben dedi ateistim dedi. Olsun dedim, sen de Allah'ın ateist bir kulu ol dedim. Yok yok dedi, ben dedi Allah'a inanmıyorum dedi. İnkar ediyorum dedi. Dedim ki senin inkar etmen Allah'ı yok etmediği gibi bak Allah seni inkar etmemiş, var etmiş, hava vermiş, su vermiş, senden ümidini kesmemiş. Sen şimdi Allah'ı inkar ettiğinde bir şey olmuyor ama Allah senden ümidini kesse ne olurdu? Nefesini de keserdi. Olur biterdi. Allah Allah. Sonra dedi ki yok yok dedi. Bak dedi ben aynı zamanda bu tür din işlerine, Allah'la ilgili meselelere düşmanım dedi. Hoppala. Yok olan bir şeye düşmanlık yok olması lazım. Değil mi? Şimdi mesela biz Allah'a inanıyoruz. Allah bizi ilgilendirir değil mi? E sen Allah'ın varlığına inanmıyorsun ki yani. Yokluğuna inandığın bir şeyin düşmanlığının da yok olması lazım. Yoksa yok olan bir şeye düşmanlık olur mu? Ya ben şimdi desem ki ben şuradaki Mahmud'a düşmanım desem. Ya Allah Allah herhalde aklı gidiyor bu arkadaşın. Orada Mahmut diye biri yok ki. Mahmut yoksa düşmanlık da yok demeniz lazım. Arabayı yapan mühendisi kimse inkar etmiyor. Ama mühendisi yapan Allah'ı inkar ediyor. Bak çok enteresan mesele. Süleymaniye'yi yapan Sinan'ı inkar eden yok. Ama Sinan'ı yapan Allah'ı inkar eden var.